Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buzlukta sarımsak nasıl saklanır, nasıl muhafaza edilir onu anlatacağım. Gördüğünüz gibi benim böyle küçük küçük poşetlerim var. Buzdolabı poşetlerini makasla kestim, küçülttüm. üç dört baş sarımsak koyacağım kullanacağım kadar ve ağzını bağlayacağım.
Ben bağlıyorum yaptım bile.
Size de göstereceğim. Ben çocuklarla oturdum. Hep birlikte imece usulü çalışıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi
Oğlum bak yaptım bile bak.
küçük poşetlere kattım.
Ay şuna baksana.
Bak oğlum da yapmış, gösteriyor. Böyle küçük poşetlere üç, beş, üç, iki kullanacağım adede göre diş sarımsak koydum. Ağzını bağladım. Buzluğa atacağım. Sarımsaklar elinizde çoksa, dışarıda bozuluyorsa, yani el çok olduğu zaman sarımsaklar dışarıda küflenme yapıyor ve çabuk çürüyor. Bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi elimizde bir tane poşet var şu an. Köşesinden açıyoruz. Evet, iki üç tane koyduk içine.
Bu yaptım bile.
Ve ağzına bir düğüm atmamız yeterlidir.
Nasıl yaptım bu?
Ay oğlum sen de mi yaptın? Aferin sana ama çok doldurmuşsun. <laughs> Yani çocuklarla yapıyoruz. Bak küçük kızım bile yapmaya çalışıyor. Anneciğim ne yapıyor? Olmadı mı? Hadi bir tane daha kat içine. Kızım da yapacak. Oğlum da yapıyor bir yandan. Maşallah çok doldurmuş. Bu şekilde paketleyeceğiz bütün sarımsaklarımızı. Arkadaşlar sarımsaklarınızı e, streç filme sarıp küçük küçük koparıp e, onlara da muhafaza edebilirsiniz. Eğer poşette uğraşmak istemiyorsanız. Gördüğünüz gibi çabuk yırtılıyor zaten. Şu şekilde döndürüyoruz. İki tur atıp kopartıyoruz. Bu daha kolay oluyor biraz. El, elinizin altında streç film varsa bu şekilde de yapabilirsiniz. Elinizde sarımsak çoksa, eğer dışarıda bozuluyorsa bu şekilde yapıp buzluğa atabilirsiniz. Evet, şu şekilde bıçak yardımıyla streci kesiyoruz ve döndüre döndüre sarıyoruz sarımsaklarımızı. Bu şekilde gördüğünüz bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, strese sarılış şeklini size göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde açık yer kalmayacak derecede.
Evet, size göstermek için yavaş yavaş çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kenarları açık kalmayacak şekilde strecimize sarıyoruz. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde buzluğa atacağız. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımız bitti. Hepsini yaptık. Gördüğünüz gibi bu şekilde ben buzluğa atacağım. Kullanacağım yemekte kullanacağım adete göre çıkartacağım. Mesela böyle paket paket koydum. Paket paketledim. Kullanacağım. Benim elimde sarımsak çok olduğu için dışarıda bozuluyordu. Ben de bu şekilde bu yönteme başvurdum. Gerçekten buzlukta hiçbir şekilde koku yapmıyor. Yarısını streçe sardım. Yarısını da poşetledim. Küçük küçük poşetledim. Bu şekilde. Ee, deneyecek arkadaşlar şimdiden kolay gelsin. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.